Geçen pazar motor sporları tarihinin en ilginç olaylarından biri gerçekleşti.
The NASCAR Cup Series is at Martinsville Speedway today. One more shot for playoff drivers here this afternoon.
36 sürücü kıyasıya bir mücadele içinde. Çünkü bu yarış NASCAR şampiyonasına katılacakların belirleneceği son yarış.
Like what I see.
Sadece ilk dörde girenler şampiyonada mücadele edebilecek.
3, 2, 1.
10. sıradaki Ross Chastain için umutlar tükenmek üzere. Fakat en son etaba girdiğinde yarışçı inanılmaz bir taktik uyguluyor.
One outside over here. Outside, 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 outside.
Benzerini sadece bilgisayar oyunlarında görebileceğimiz bir şey yapıyor. Viraja girerken hız kesmek yerine gaz pedalına asılıyor. Fizik kurallarını kendi lehine işletiyor.
Ross on the fence outside of you, outside, outside.
Pisti çevreleyen duvara sürtünerek dönüşünü yapıyor ve bir anda önündeki 5 sürücü birden geçiyor.
I have never seen anything like that before in my life.
Yarışı 4. sırada tamamlıyor. Şampiyonaya girmeye hak kazanıyor. Son yarışın son etabında.
The one made it. That was wild, man. Holy cow.
Yarış pistlerinde ideal strateji çok basittir. Her zaman pistte kal, aracının kontrolünü asla kaybetme, mümkün olduğunca hızlı, mümkün olduğunca verimli bir şekilde ilerle. İlginç bir şekilde bize hayatta önerilen stratejiler de buna çok benzer. Bizim için de önceden belirlenmiş bir yol var gibi gözükür ve her zaman o yolda kalmaya çalışırız. Kullandığımız aracın, vücudumuzun, aklımızın kontrolünü kaybetmemeye çabalarız. Mümkün olduğunca hızlı, mümkün olduğunca verimli bir şekilde ilerlemeye gayret ederiz. Ve bu gerçekten de ideal bir strateji gibi gözükür. Ama biz ideal bir dünyada yaşamıyoruz. Kaçımız bunları başarıyla uygulayabiliyor ki? Hayat sürprizlerle dolu. Tam o yolda kalmaya çalışırken birdenbire hiç beklemediğimiz bir şey başımıza geliyor ve bütün planlarımız suya düşüyor. Sanki bir yarışta birdenbire yağmur yağmaya başlaması gibi. Sürücüler yağmurdan korkar. Yağmur hatalarınızı arttırır ve pistteki su aracınızın öngörülemeyen bir şekilde yol tutuşuna neden olabilir. Bu alıntı The Art of Racing in the Rain isimli çok sevdiğim bir romandan, aynı isimle bir de filme aktarıldı. Yağmurda Yarış Sanatı. İnsanların hayat mücadelesine dair bu hikaye bir köpeğin bakış açısıyla anlatılıyor. Yani tarafsız, saf, masum bir bakış açısıyla.
Hey.
Enzo adlı bu köpek günlerinin çoğunu evde televizyon seyredip gördüklerini anlamaya çalışarak geçiriyor.
I'd later learn it was called a television, and in time it would teach me much about human behavior.
Sahibi bir araba yarışçısı.
Right foot on the gas. Ease into the turn.
Onunla yarışlara katılıyor. Onun bu güçlü tutkusunun yanı sıra hayatındaki inişleri çıkışları gözlemliyor. Bir kızla tanışıp evlenirken, çocuk sahibi olurken hep onun yanında.
I had never encountered a creature quite so beautiful.
Sahibinin hayattaki kazanımlarını görüyor. Sonra bu kazanımların bir kısmını nasıl kaybettiğine de tanık oluyor.
Quit racing? He was a race car driver the way I was a dog. It was his nature, his destiny.
Beni bu hikayeye çeken şey tam da bu. Kendinizden bir şeyler bulabileceğiniz bir hayat. Sizin gibi, benim gibi sıradan karakterler. Mesela bu köpeğin sahibi öyle çok olağanüstü bir sürücü falan değil. Yarışçı olarak ortalama bir kariyeri var. Ama hayattan öğrendiklerini yarış pistinde, pistte öğrendiklerini hayatında uygulamaya çalışıyor. Bir keresinde eşi ona şöyle bir şey soruyor.
How come you go through the turns so much faster than the other cars?
Sürücünün verdiği cevap videonun başında gösterdiğim yöntemden farklı. Bir kısmını az önce bu romandan aktarmıştım.
Most drivers are afraid of the rain because it's an unpredictable element.
Öngörülemez unsur, bilinmeyen değişken. Bu hikayede sürücünün yağmurda yarışmak konusunda söylediği her şeyin yaşamda bir karşılığı var. Yağmur önümüze çıkan engelleri simgeler. Çalışmayı zorlaştıran değişkenleri sembolize eder. Yarışta yağmur yağdığında ya da hayatta öngörülemeyen bir şey başımıza geldiğinde buna tepki veririz. Fakat hızlıca verilen o ilk tepkiler çoğu zaman hatalıdır. Yani ideal strateji sadece gazı köklemek, olabildiğince hızlı gitmek değildir. Yağmurun yağabilme ihtimalini de düşünmek gerekir.
It's not about who's got the heavier foot, it's about feel. Denny was the first to make the call to switch to rain tires.
Kullandığımız araçları, vücudumuzu, aklımızı öngörülemeyen şeylere karşı hazırlamalıyız. Her zaman dümdüz yollarda hız yapmayacağız.
In all my years of racing, I've never seen anyone like Denny in the wet.
Hayatın inişli çıkışlı virajlarında, yağmurlu havalarla, çamurlu yollarla da karşılaşacağız.
Reminds me what they used to say about Senna. When it rains, it doesn't rain on him.
Kitabın 48. sayfasında işaretlediğim çok güzel bir pasaj var. Diyor ki bir sürücü tepki verdiğinde bir otomobil yalnızca lastikleri kadar iyidir. Sadece yarışçılar değil, hemen tüm sürücülerin bilmesi gerektiği bir şey bu. Lastikler önemli. Lastikler çekiş kaybederse başka hiçbir şeyin önemi kalmaz. Beygir gücü, tork, frenleme, bir patinaj başladığında artık her şey tartışmalıdır. Lastikler yeniden çekiş kazanana kadar aracın hızı sürtünmeyle azalırken sürücü momentumun insafına kalır ve momentum Doğanın çok önemli bir gücüdür. Gerçekten de öyle. Arabaların o gösterişli özellikleri çoğu zaman gözlerimizi kamaştırır, öyle değil mi? İşte şu kadar saniyede şöyle hızlanıyor, bu kadar güçlü, uçuyor, kaçıyor, asfaltı ağlatıyor. İyi de hayatta sadece uçup kaçmıyoruz ki. Sadece görüntüden, gösterişten ibaret değiliz ki. Gerçekçi olmak lazım biraz. Ayaklarımızı güvenle yere basabiliyor muyuz bir bakalım? Temellerimiz sağlam mı? Ne kadar okuduk, ne kadar öğrendik bu hayatta? Gösterişli özellikler bizi bir yere kadar götürür. Bir otomobil yalnızca lastikleri kadar iyiyse eğer, biz de üzerine bastığımız gerçekler kadar iyi olabiliriz ancak. Ve gerçekler acıdır. Acıtır. Buna hazırlıklı olmak lazım. İlerlediğin o yol çatallanacak, girdiğin o viraj çok keskin olacak ve sen kaymaya başlayacaksın. O anda korkmaya başlayacaksın. Ne demiştik? Çoğu yarışçı yağmurdan korkar. Çoğu insan hayattaki zorluklardan, önüne çıkan engellerden ürker. Öngörülemez oldukları için.
Yeah, but if you intentionally make the car do something, you don't have to predict. You control the outcome.
Ama o anda arabaya bilerek bir şey yaptırırsan öngörülecek bir şey kalmaz. Sonuçlar artık senin kontrolündedir.
So you skid the car before it skids itself.
Yeah. When I'm in a race car, I'm the creator of my own destiny. Create your own conditions, and rain is just rain.
Yarışta gözünüzün gittiği yere arabanız da gider derler. Kontrolden çıkıp dönerken gözünü duvardan ayıramayan sürücü o duvara çarpmaya mahkumdur. Ama piste bakarken lastiklerinin kaydığını hisseden sürücü aracının ve kaderinin kontrolünü ellerinde tutar. Gözünüzün nereye baktığına dikkat edin. Karşınıza bir engel çıkıp yaşamınızın kontrolünü kaybetmeye başladığınızı hissettiğinizde odaklanmanız gereken şeyleri iyi seçin.
No race was ever won in the first corner, but many have been lost there.
İyi bir sürücünün aklı gelecekte ya da geçmişte olmaz. İyi sürücü sadece ana odaklanır.
The best drivers focus only on the present, never dwelling on the past, never committing to the future.
Geçen hafta pazar günü ben her zamanki gibi videomu yayınladığım sıralarda yarış pistindeki Ross Chastain şampiyonaya katılma şansını kaybetmek üzereyken hiç kimsenin ondan beklemediği bir şeyi yaptı. Son yarışın son etabını 18.845 saniyede tamamladı. Bu pistin 75 yıllık tarihinde ilk kez görülen bir hız. Beklenmedik bir durumla karşılaşınca verilen beklenmedik bir karar. Birkaç saniye içinde yapılan bir seçim. Pek çok kişinin umudunu kaybedeceği bir noktada bir çıkış yolu aramak.
Sürücü o çıkışı doğanın çok çok önemli bir gücünde buldu. Fizik yasalarını kendi lehine kullanarak başkaları için bir engel olabilecek o duvarı kendisi için bir kaldıraç yaptı. Motivasyonunuz azaldığında momentumunuzu arttırmak için bu hikayeyi hatırlayın. Yarışmak ve yaşamak kolay. Önemli olan yağmurda bile ilerleme sanatını öğrenebilmek.
But we can't have everything we want. Besides, the best drivers don't dwell on the future or the past. The best drivers focus only on the present.
Bu kitabı ve ondan uyarlanan filmi herkese tavsiye ederim. Eğer orijinal dilinden İngilizce olarak anlamak isterseniz bu videonun sponsoru Cambly'nin sunduğu yılın en önemli fırsatını değerlendirebilirsiniz. Ana dili İngilizce olan eğitmenlerle online birebir konuşarak İngilizce öğrenebilirsiniz. Cambly'de tamamen sizin İngilizce seviyenize uygun kültür sanattan iş İngilizcesine kadar onlarca farklı ders programı var. Bunlardan birini seçip dilediğiniz alanda kendinizi geliştirebilirsiniz. Açıklamalar bölümüne bu videoya özel bir kod yerleştirdim. Bu kodu kullanarak hem %60 indirim kazanabilir hem de ilk dersinizi ücretsiz olarak gerçekleştirebilirsiniz. O derste eğitmeninizle bu roman hakkında sohbet edebilirsiniz. Giriş bölümünde konuşarak iletişim kuramamanın verdiği çaresizliği anlatan çok dokunaklı bir bölüm var. Oradan başlayabilirsiniz mesela. Elimde mimikten başka bir şey yok.
Gestures are all that I have.
Sarf edebileceğim sözler yok. Çünkü düz ve uzun dilim bunun için tasarlanmamış.
I have no words I can rely on because my tongue was designed long and flat and is therefore an ineffective tool for making complicated polysyllabic sounds.
Çok heceli, karmaşık sesler çıkarmada yetersiz bir araç.
And that is why I'm here now.
O yüzden buradayım.